Selamun aleyküm arkadaşlar. Ya insan böyle hani her şeyini kaybettiği zaman böyle bir boşluğa düşer ya. Şu an tam o boşluktayım ya. Böyle hiçbir şey yapasım, hiçbir şeyden tad alamıyorum ya. Ya acayip bir döngünün içine girdim ya. Böyle bazen böyle sevdiğinize adım atmak istersiniz ama böyle atamazsınız ya. İşte çok garip bir his ya. Böyle anlatılamıyor yani. Abi sevmek, gerçekten sevmek çok ağır bir duygu ya. Yani gerçekten herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Şimdi böyle insanları teşvik etmiş gibi olmayayım ama böyle sevdiği için, sevdiğinden ayrıldığı için böyle intihar eden insanlar falan gerçekten zor bir şey ya. Böyle hani mentali kuvvetli olmayan bir insanın kaldırabileceği bir şey değil. Mesela ben sevdiğimi kaybettim. Yani artık şu an beni sevmiyor. Ya da en azından sevmediğini söylüyor. Sevmediğini göstermeye çalışıyor. Yani bu yalandan bile olsa çok acı bir şey ya. Çok ağır bir duygu. Gerçekten benim böyle hayatla olan bağımı, bir şeyleri yapma isteğimi falan böyle benden alıyor ya. Gerçekten çok zor bir his, çok ağır bir his. Ama sevdiğinizden vazgeçmeyin abi. Ben vazgeçmiyorum, vazgeçmeyeceğim de. Yani beni kimse vazgeçiremedi. Benim umudum, ümidim, gücüm, her şeyim Allah'tan. Yani ben kimsenin lafıyla iş yapmam. Bizi ayırmak isteyen, bizi ayırmak için çabalayan çok insan oldu. Eğer bu zamana kadar zaten onları dinleseydim, bu zamana kadar çoktan ayrılırdık. Ben, ben seviyorsam kendim böyle hani rahatsız etmeyecek, sapık olmayacak şekilde, böyle işte kapısına gidip işte rahatsız edecek şekilde değil de daha tatlı hamlelerle, daha böyle, e, daha nazik şeylerle kendimi unutturmadan, kendimi hatırlatarak, işte hatalıysam pişman olduğumu göstererek, haklıysam işte veya bir suçum yoksa bunu göstererek ona yaklaşmayı tercih ediyorum ya. Hani gidin sapık olun, kapısında yatın, rahatsız edin demiyorum ama e, tadında da bir şeyler yapın, vazgeçmeyin. Ben vazgeçemiyorum ya. Hani bir söz var ya, hani böyle numaramı değiştireceğim ama belki o arar diye değiştiremiyorum. Gerçekten numaramı bile değiştiremiyorum. Belki bir şeye ihtiyacı olur, belki özler, belki ne bileyim bir şeyler kafasına dank eder, işte aramak ister, böyle ulaşamamasından çok korkuyorum. Gerçi ulaşmak isteyen insan her şekilde ulaşıyor ama bilmiyorum ya, böyle onu kaybettiğimi düşünmek bile beni parçalıyor. Sevmek gerçekten dediğim gibi herkesin kaldırabileceği bir şey değil ya. Yani gerçekten emek istiyor, gerçekten güven istiyor, çaba istiyor. Yani zor, sevmek zor, sevgiyi yürütüp bir yerlere getirmek daha zor.
Ama dediğim gibi benim umudum, ümidim hep Allah'tan. Yani kim ne derse desin mesela zaten şu an çevresindeki insanlar, akrabaları, kendi annesi bile işte olmayacağını artık bittiğini söylüyor. Ama benim onunla aramdaki bağı yani ben biliyorum ya. Onun beni unutup unutmadığını ben karşısına geçip gözlerine baktığımda zaten anlarım. Öyle bir bağ olmuş aramızda. Çünkü altı yıl birbirimize emek harcamışız. Birbirimizin kahrını çekmişiz. Beraber üzülmüşüz. Beraber gülmüşüz. Her şeyi beraber yaşamışız. En önemlisi beraber büyümüşüz. Böyle ufacık şeylerden, olmayan şeylerden ya da başkalarının laflarıyla birbirimize sırtımızı dönüp birbirimizi unutup bırakıp gideceksek zaten bu altı yıl tamamen bir hiçtir. Yani hiç olmamıştır ya. Benim açımdan öyle değil. Ben çünkü bırakamıyorum, vazgeçemiyorum. Onun açısından da öyle olmadığına en az kendi açımdan olmadığı kadar eminim. Çünkü ben onu tanıyorum, biliyorum. Yani umarım inşallah bazı şeyler düzelir arkadaşlar. Yani bu videoyu kim izliyorsa dua etsin bana. Gerçekten. Ben de elimden geleni yapacağım. Allah büyük. İnşallah hepimizin, benim her şey gönlümüzce olur. Arkadaşlar bir de sizden bir ricam var. Bu videoyu böyle herkesle paylaşın, edin. İşte bu videoyu böyle yüksek izlenmelere ulaştıralım da belki karşısına çıkar ya. Zaten o beni tanır yani sesimden, konuşmamdan, motordan, her şeyden tanır. Ona en azından bu şekilde ulaşayım. Onu ne kadar sevdiğimi, insanlara ona olan sevgimi insanlara haykırdığımı görsün, bilsin istiyorum ya. Sizden böyle bir ricam var. O şekilde. Yani daha ne diyeceğim bilmiyorum. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Daha farklı videolarda, daha farklı e, konuşmalarda, sohbetlerde inşallah beraber oluruz. Allah kaza bela vermediği sürece. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.